Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki metnimiz Endelüs ile ilgili olacak. Metne geçmeden önce içeriklerimizin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi dersimize geçebiliriz. El Endelüs ardul ilmi vel cemali. El Endelüs, Endelüs malumunuz. Ardul ilmi bilimin, vel cemali güzelliğin diyarı. Burada ard kelimesi yer, bölge, mekan anlamlarına geliyor ama burada bunu diyar şeklinde çevirirsek daha güzel bir çeviri elde etmiş oluruz. Yani bilimin ve güzelliğin diyarı Endelüs şeklinde tercüme edebiliriz. Kânel Endelüs cüz'en min İspanya tahte hukmil muslimin. دخل المسلمون الأندلس في عام سبعمائة وأحد عشر وبنوا حضارة عظيمة هناك. أصبحت الأندلس مكانا للعلم والأدب والفنون. Şimdi siz de normal metin okumalarınızda az önce benim yaptığım gibi şöyle metnin ilk paragrafını toptan bir okursanız, anlamını bilmeseniz, tamamen anlayamasanız bile toptan bir okursanız özellikle sınavlarda e, ileride nasıl işinize yarayacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bunu bir alışkanlık haline getirirseniz iyi olur. Öncelikle ilk paragrafın tamamı, sonra tercüme edeceğiniz kısım, sonra parçala, ardından tercüme et. Kânet el Endelüs cüz'en min İspanya tahte hukmil muslimin. Kânet idi. Kim? El Endelüs, Endelüs. Neydi? Cüz'en min nokta noktanın bir parçası demek. Cüz'en min İspanya, İspanya'nın bir parçasıydı Endelüs. Hangi İspanya'dan bahsediyoruz? Tahte hukmil muslimin, Müslümanların yönetimi altındaki İspanya'nın bir parçasıydı Endelüs şeklinde ne yapıyoruz? Tercüme ediyoruz arkadaşlar. Hakeme fiili yönetmek anlamında kullanılan bir fiil. İsmi faili bunun hakim şeklinde gelir. Yönetici anlamındadır. Bizim Türkçedeki hakimle karıştırmayalım. Çünkü bizim Türkçedeki hakimin Arapça karşılığı kadı şeklinde karşımıza gelir. Dehalel muslimûnel endelüse fî âmi seb'miyetin ve ahad aşer. Dehale girdi. Fiil gördüğümüz zaman hemen fail arayacağız. Çünkü bir fiil failsiz olmaz, olamaz. Dehale girdi. Kim? El muslimune, Müslümanlar. Nereye girdiler? El endelüse. El endelüse, Endelüs'e girdiler. Ne zaman? Fi ami seb'miyetin ve ahad aşer, yedi yüz on bir senesinde. Burada fi ifadesi olmasa da olur. Yani direkt am şeklinde gelebilir. Ancak o zaman am ifadesini mansup olarak okuruz. Yani dehalel muslimunel endelüse ame seb'miyetin ve ahad aşer şeklinde okuyabiliriz. Burada dikkatinizi celbetmek istediğim bir husus var. O da dehalel muslimune ifadesindeki Fiil fail uyumu biliyoruz ki sınavlarda da karşımıza çıktığı için bunu vurgulama ihtiyacı duyuyoruz. Dehale fiili, yani fiil cümlesinde, yani fiil başta geldiğinde fail tesniye de olsa, müfret de olsa, cemi de olsa hiçbir e, fark yoktur bizim için. Niye? Çünkü fiil failine sadece cinsiyet yönünden uyum sağlar. Sayı bakımından herhangi bir uyum söz konusu değil. O yüzden dehalu el muslimune gibi bir şey kesinlikle yanlıştır. Devam edelim. Ve benev hadareten azimeten hunak. Benev, bena fiilinin çoğul cemi müzekker formatı bena yebni, bina, bina etmek diyoruz ya, inşa etmek anlamında. Eş anlamlısı teessese olarak e, verilebilir. Ve benev ne yaptılar? İnşa ettiler. Kim? Bakın buradaki vav bizim failimiz. Cem müzekker vavı zaten bu. El muslimune ifadesine gidiyor. İnşa ettiler. Ne inşa ettiler? Hadareten azimeten. Büyük bir uygarlık. Hadaretun uygarlık, medeniyet anlamlarına gelen bir kelimedir. Çoğulu da açık t'li olarak gelir. Elif ta'lı olarak gelir. Hadarat olarak kullanılır. Hunak, orada yani Endelüs'te büyük bir medeniyet inşa ettiler. Esbahat el endelusu mekanen lil ilmi vel edebi vel funun. Esbaha kâne ve kardeşlerinden ismin nasb, ismini raf, haberini nasb ediyor bildiğiniz üzere. Esbaha fiilinin peki anlamı ne? Nokta nokta haline geldi demek. Hatta nokta nokta haline gel- geldi değil de nokta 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 haline geldi. Yani Endelüs nokta nokta haline geldi. Ne haline gelmiş? Esbahat Endelüs. Endelüs burada Esbaha'nın ismi. Endelüs haline geldi. Ne haline geldi? Mekanen lil ilmi. Buradaki lam izafet lamı arkadaşlar. İlmin yani bilimin, edebiyatın ve sanatın yeri haline geldi Endelüs şeklinde ne yaparız? Tercüme ederiz. İkinci paragrafa geçelim. Fil Endelusi kânet el mudunu mislu Kurtuba ve İşbiliye ve Granata meşhureten bil mesacidil kebireti vel kusuril cemileti vel hadaiqil hadra. Bena el muslimune medarise ve camiatin haythu deraset tullabu tıbbe vel hendesete vel felek ve tarih. Kânet mektebetü Kurtuba tehtevi ala alafil kutub. Fil Endelüs, Endelüs'te Kânetil mudun, şehirler idi. Hangi şehirler? Mislu gibi. Ne gibi? Kurtuba, İşbiliye ve Granata gibi şehirler. İşbiliye günümüzün Sevilla'sı bu arada. Kurtuba, Sevilla ve Granata gibi şehirler idi. Mudun kelimesi Medinetun kelimesinin çoğulu ve müfret müennes hükmünde kabul ediliyor. Dikkat edin. Kânet o yüzden müennes olarak gelmiş burada. Neymiş bu şehirler? Meşhureten, bakın meşhurdu. Ne ile meşhurdu? Meşhureten bi, iştehara fiili var. İştehara bi nokta nokta ile meşhur olmak demek. Bu da aynı kökten türüyor işte. Meşhur ne ile meşhurdu? Nokta nokta ile meşhurdu. Bi'den sonra getireceğiz ne ile meşhur olduysa. Bil mesacidil kebirati, büyük camilerle devam ediyoruz. Vel kusuril cemileti, güzel saraylarla. Vel hadaikil hadra, ve yeşil bahçelerle meşhurdu. Granada, Sevilla, Kurtuba gibi şehirler. Bena el muslimune medarise ve camiatin haythu deraset tullabu tıbbe vel hendesete vel feleke ve tarih. Bena yukarıda benev şeklinde gelmişti. İnşa etmek eşittir essese demiştik. Bena inşa etti. Kim? El muslimune, Müslümanlar. Ne inşa etmişler? Medarise. Medresetun, medaris, okullar diyebiliriz buna. Ve camiatin, niye camiatin şeklinde okuyoruz bunu? Niye mecrur okuyoruz? Hayır hayır, mecrur değil. Bu mansuptur ama cemi müennesi salim olduğu için bize mecrur olduğunu kesra ile belli ediyor. Bunun kesra olması bunun mecrur olduğu anlamına gelmiyor. Ne yapmış Müslümanlar? Okullar ve üniversiteler inşa etmişler. Haythu, bir haythunun çok fazla anlamı var. Sözlüğe yazarsanız karşılaşırsınız. otuz beş kırk tane anlamı çıkar. Ama haythu dediğimiz şey mekan, bir mekandan sonra falan gelirse, yani bir mekansal ifadeden sonra gelirse bir mekan zarfı gibi işlev görür. Yani böyle bir dığı anlamı getirir metne. Tercüme edelim. Tercüme üzerinde daha iyi göreceksiniz. Deraset tullabu tıbbe. Derase okudu. Kim? Et tullabu öğrenciler. Ne okudular? Et tıp, tıp. Vel hendese mühendislik. Vel felek astronomi. Ve tarih ve tarih. Şimdi şu haythu vasıtasıyla şurayı biz e, dığı şeklinde aktaracağız. Hemen aktaralım.
Öğrencilerin tıp, mühendislik, astronomi ve tarih okuduğu veya okudukları üniversiteler ve okullar inşa etti Müslümanlar şeklinde tercüme ediyoruz. Tabii ki özneyi başa almamız daha iyi olur. Müslümanlar virgül, geri kalan kısmı o şekilde tercüme edebiliriz. Kânet mektebetu Kurtuba tehtevi ala alafil kutub. Kânet idi. Ne? Mektebetu Kurtuba. Kurtuba kütüphanesi. Mektebetun mektebat olarak gelir çoğulu. Kurtuba kütüphanesi idi. Neydi? Bakın haberimiz burada geliyor. Tehtevi ala, ihteva ala içermek demek arkadaşlar. Önemli bir fiil harfi cer kullanımı. Sınavda soru olarak karşımıza çıkmış bir fiil harfi cer kullanımı. Tehtevi ala neyi içerir? Bakın nokta noktayı içerir. İçerdiği şey aladan sonra gelecek. Ala alafil kutub, binlerce kitabı içerir, içerirdi veya barındırırdı. D'yı buradan veriyoruz. Fiilin yanında d olarak, yani barındırırdı şeklinde anlam veriyoruz. Bir sonraki paragrafa bakalım. Kânel ulemâ'u fil endelüs yektubûne fil ulûmi vel felsefeti. Min eşheril ulemâ İbnur Rüşd ellezî ketebe fil felsefe ve İbnuz Zuhr ellezî kâne tabiben kebiran. Eydan كانت الأندلس مكانا للتعايش حيث عاش المسلمون والمسلمون, burada ve olsa güzel olurdu. Vel mesihiyyune vel yahude, pardon, müslimune vel mesihiyyune vel yahudu ma'an biselamin. Kâne idi. Kim? El ulemâ'u, bilim adamları veya bilginler veya alimler, fark etmez, her halükarda bunu tercüme edebiliriz her şekilde. Ee, bilim insanları diyelim biz. Bilim insanları idi. Fi Endel, fil Endelüs, Endelüs'te ne yapıyorlardı? Bakın kânenin haberi burada geliyor. Yektubune fil ulumi vel felsefe. Bilim ve felsefede yazıyorlardı. Bilim ve felsefede yazıyorlardı deyince Türkçe'de biraz eksik olacak. O yüzden alanında ifadesini eklememiz uygun olur. Yani Endelüs'te bilginler bilim ve felsefe alanında yazıyorlardı şeklinde tercüme edebiliriz. Min eşheril ulema, en meşhur alimlerdendir, bilginlerdendir. Kim? İbn-i Rüşd. İbn-i Rüşd. Şimdi İbn-i Rüşd'ü ne yapacağız? Sıfatlayacağız. Ona bir cümle sıfat getireceğiz. Ellezî vasıtasıyla. Sıla cümlemiz bizim neyimiz olacak? Cümle sıfatımız olacak. Yani İbn-i Rüşd'ün cümle sıfatı olacak. Ketebe fil felsefeti. Felsefe alanında yazdı demek burası. Ketebe bil fil felsefeti. Felsefe alanında yazdı. Ellezî ile birlikte İbn Rüşd'ün sıfatı yaparsak nasıl söylüyoruz? Felsefe alanında yazan İbn Rüşd virgül ve İbn Zuhr ellezî kâne tabiben kebiran. Bakın burada da aynı şekilde İbn Zuhr'u ne yapıyoruz burada? Sıfatlıyoruz ellezî vasıtasıyla. Kâne idi, huve var bunun içerisinde. Zuhur, İbn Zuhr'a dönecek. Kâne idi neydi? Tabiben kebiran, büyük bir doktor idi. Sıfatlaştıralım. Büyük bir doktor olan İbn Zuhr en meşhur alimlerdendir. Toplayacak olursak, felsefe alanında yazan İbn Rüşd ve büyük bir doktor olan İbn Zuhr en meşhur alimlerdendir şeklinde ne yaparız? Tercüme ederiz değerli arkadaşlar. Eydan aynı şekilde aynı zamanda kânet el endelus mekânen litta'ayuşi. Kânet idi. Kim? El endelusu, Endelüs. Neydi? Mekanen bir yerdi. Ne yeriydi? Litta'ayuş. Ta'ayeşe beraber yaşamak anlamında kullanılan bir fiil. Beraber yaşanılan, yani beraber yaşamanın yeriydi. Beraber yaşanılan bir yerdi veya beraber yaşamanın yeriydi. Haythu öyle ki zira aşel muslimun Müslümanlar vel mesihiyyun Hristiyanlar vel Yahud ve Yahudiler ma'an birlikte yaşadılar. Nasıl? Biselamin barış ile. Buradaki ba ile anlamı veren ba, barış ile birlikte yaşadılar. Bunu da aynı şekilde bakın bir mekan ifadesi geçti ya. O yüzden haythu'yu yine burada yukarıda yaptığımız gibi dı şeklinde tercüme etmemiz mümkündür arkadaşlar. Yani o zaman şöyle yapacağız. Öyle tercüme edersek. Aynı zamanda Endelüs Müslümanların, Hristiyanların ve Yahudilerin barış içerisinde birlikte yaşadığı yerdi şeklinde tercüme edebiliriz. Böyle bir tercümeye gidersek eğer şuradaki teayüş kelimesini ne yapmamız lazım? E, tercümeden hazfetmemiz lazım. Tercümeye eklemememiz lazım. Çünkü bu şekilde bir tercümeye e, bu kelime uygun değil. Mecburen çıkarmamız gerekiyor. Son paragraftayız. El-yevm ma zilna nara cemal el-Endelüs fi kasr el-Hamra fi Granata ve cami' Kurtuba. El-Endelüs leyset fakat cüz'en min et-tarih bel hiye remzun lil hadaratil İslamiyeti vel alemiyeti. El-yevm bugün, mazilna hala biz, mazale hala demek, mazilna dediğimiz dediğimiz zaman ne diyeceğiz? Biz hala veya hala biz nera görüyoruz. Neyi görüyoruz? Fa, fiil gelince fail arayacağız dedik ya. Fail buranın içerisinde gizli nahnu. Yani biz görüyoruz. Ne görüyoruz? Cemalel Endelüs. Endelüs'ün güzelliğini görüyoruz.
Nerede? Fi kasril Hamra, Hamra Sarayı'nda. Neredeki Hamra Sarayı? Fi Granata, Granata'daki Hamra Sarayı'nda. Başka? Ve Cami Kurtuba ve Kurtuba Mescidinde, Kurtuba Camisi'nde Endelüs'ün güzelliğini hala günümüzde görüyoruz. El-Endelüs leyset fakat cüz'en minet tarih bel hiye ramzun lil hadaratil İslamiyeti vel alemiyeti. El-Endelüs, Endelüs leyse bel kullanımı nokta nokta değildir. Aksine nokta noktadır. Yani leyse'den sonraki kısım nokta nokta değildir. Aksine nokta noktadır. Leyse fakat olursa eğer bu sadece nokta nokta değildir. Aksine nokta noktadır şeklinde tercüme ediyoruz. Yani Endelüs leyset fakat cüz'en minet tarih. Sadece tarihin bir parçası, cüz'en min ilk paragrafta geçmişti. Nokta noktanın bir parçası demiştik. Sadece tarihin bir parçası değildir. Bel aksine hiye o, yani buradaki hiye nereye gidecek? El Endelüs'e gidecek. Endelüs nedir? Remzun, remiz, simge, sembol. Çoğulu bunun rumuz. Türkçe'de kullanıyoruz zaten rumuz ifadesini. Rumuz, simgeler, semboller demek. Nedir? Bir simgedir, bir semboldür. Buradaki lam yine izafet lamı. Neyin simgesi, sembolüdür? Lil hadaratil islamiyeti vel alemiyeti. İslami e, ve dünya, yani İslami demeyelim de buna İslam diyelim. İslam ve dünya medeniyetinin bir sembolüdür. Toparlayalım. Endelüs sadece tarihin bir parçası değil, aksine İslam ve dünya medeniyetinin bir sembolüdür şeklinde tercüme ediyoruz değerli arkadaşlar. Metnimiz bu kadar. Umarım istifadeli olur sizin için. Sürçülisan ettiysek affola. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.